Bu yıl ne balıkçıların yüzü güldü ne de sevenlerinin. Boyu krize neden olan hamsi büyüsün diye beklerken sezon bitti. Bakın yerini hangi balıklar aldı?
Taze balık abi, taze balık abi.
Hamsi bu sene olmadı yani.
İnşallah seneye güzel hamsiler yiyeceğiz.
Avlanması yasaktı. Tezgahlarda yer bulamadı. Sönük geçen hamsi sezonu artık kapandı.
Ya hamsi olayı bu saatten sonra artık bitti.
Hamsi'de problem var.
Hamsi yok. Karadeniz kurudu herhalde.
Hamsinin boyu bu sezon krize neden oldu. Büyümesi beklendi. Süre uzayınca hamsiyle dolu ağlar hayal oldu.
Hamsi bu sene olmadı yani.
Hamsi hangi birine yetişsin? Balıklara mı yetişsin? Orkinoslara mı yetişsin? Balinalara mı yetişsin?
Balıkçılara göre hamsiyi büyük balıklar yedi. Artık hamsiyi bulmak zor. Tezgaha çıkanın da fiyatı pahalı. Bu yüzden seveni hamsiye hasret kaldı.
Hani derler ya büyük balık ufak balığı yer. Büyük balık ufak balığı yiyor. Palamut bol olduğu için, palamut hamsiyle beslendiği için bu sene hamsiye hasret kaldık zaten.
Balıklar da hamsi yiyor. Sadece insanlar yese gam değil. Seneye seneye. Bu sene yiyemediysek seneye yeriz.
Boyları avlanma yasağı derken hamsiye bu sezon hasret kaldık ve balıkçı tezgahlarında artık hamsi ya nadiren var ya da hiç yok ve fiyatları da çok pahalı. Biz sizler için hamsinin en ucuzunu bulduk. Bakın 30 liradan tezgahlarda satılıyor ve balıkçılar bu fiyattan aşağı bir hamsinin artık bulunamayacağını söylüyor.
Yani düşmez. Düşmek için kimse beklemesin. Ancak 35, 40, 50 o bantlarda yeriz. Çünkü artık mevsim bitiyor.
Bu sezon hamsiye sanki doyamadık.
Yani doyamadık.
Bu sene öyle oldu evet.
Yiyemedik, yok, bayağı da pahalı. Bu sene herhalde az. Kısmet gelecek seneye inşallah.
İnşallah seneye bol hamsi yeriz diye umut ediyorum.
Hamsinin yerini mezgit ve barbun aldı. Lezzeti kıyaslanamaz ama fiyatları hamsiyle yarışıyor.
Peki vatandaş hamsi yerine alternatif olarak hangi balıkları tercih edecek? Onları gösterelim. Bakın burada barbun var, kilosu 50 liradan satılıyor. Hemen yanında da mezgit, o da kilosu 30 liradan satılıyor. Peki daha büyük balıkları tercih edersek hemen burada Karadeniz levrek var. Bakın tanesi 15 lira. Yan tarafında da orta boyda bir çupra var. Onun da tanesi yine 15 liradan satılıyor.
Özellikle uykudan kalktım balık almak için. Alıyoruz balık.
Siz ne alacaksınız bugün?
Ben bugün ne alacağım canım? Şey istedi, palamut istedi.
Mezgit alıyoruz.
Tezgahta çeşit çok ama balıkçılara göre sezonun gözdesi sarı kanat ve çinekop.
İçinde bulunduğumuz bu dönemde balıkçılara göre aslında iki tane balık ön plana çıkıyor. Bugünlerde de en çok yenilesi balıklarda onlar. Onlardan birisi çinekop ve diğeri de sarı kanat.
Çinekop var, taze balık. Şu an mevsimi çinekop. Sarı kanat var.
Sarı kanat da güzeldir. Lezzetli balık, yağlı.
Çinekop bir numara balık ama fiyatı da cep yapıyor.